Yarın on sekiz Mart bin dokuz yüz on sekiz Şehitleri Anma ve Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümü. Bu yıl dönümü olması münasebetiyle biz de farklı bir etkinlik yapmak istedik Aksaray'da. Farkındalık oluşturmak için, Çanakkale ruhunu tekrar yaşatabilmek için. Bunun için de bir etkinliğimiz var. Tüm halkımız yarın davet. İstiklal Marşımızla açılışımız, dualarımız ve mehteran gösterimiz var. Şehitlerimizin hakkı ödenmez. Bunların da bize gö-, düşen görev de onları daha iyi anlatabilmek, tanıtabilmek, anmak. Onun için böyle bir etkinlik düşündük. Yarınki etkinliğimize tüm hemşerilerimizi davet ediyoruz.
Ülkü Kuruyemiş'in katkılarıyla on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünde on sekiz Mart iki bin yirmi beş Salı günü saat on dörtte bu büyük mirası hatırlamak ve kahramanlarımızı anmak için Eski Sanayi Caddesi Piri Mehmet Paşa Çarşısı'nda buluşuyoruz. Bir destandır Çanakkale. Onlar önce vatan dediler. Hakan Ülkü.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.